Pekiştirme 3 testine hoş geldin. Birinci soruyla başlıyoruz hazırsan. Dağcılıkla uğraşan bir grup gençte dağ tırmanış sırasında fıtı fıtı sistemlerinden hangi sırayla birbirini etkilediği gözlenir. Önce iskelet ve kas sistemi etkileniyor bu durumdan. Çünkü onlar çalışıyor, değil mi? Onların çalışması sonucunda dolaşım sistemi hızlanıyor. Dolaşımın hızlanması da solunumu hızlandırıyor. Cevap Denizli. 2. İnsanda soluk alma sırasında olayların gerçekleşme sırası hangisi gibidir diyor. Önce, bu arada havanın akciğere dolması en son olacak bu tarz sorularda genelde. Önce diyafram ve kaburgalar arası kaslar kasılıyor burada. Bu kaslar kasıldıktan sonra evet, göğüs boşluğunun hacmi artıyor. Hacmin artmasıyla beraber göğüs boşluğundaki hava basıncı azalıyor ve sonra hava akciğere doluyor. Yani 2, 1, 3, 4 Adana. 3. Solunum organında alveol ve kaslı diyafram bulundurmayan sabit vücut ısılı canlı hangisi olabilir? Sabit vücut ısılılar kimler? Kuş ve memeliler. Ama kuşlar alveol ve kaslı diyafram bulundurmayan diyor. O zaman kuşlar. Çünkü bak kuşlarda zarlı diyafram var. Memelilerde kaslı diyafram var. Ve memelilerde alveol de var. Direkt memelilere ait bir özellik bu. O zaman kuş soruyor bize burada. Yunus, kurbağa, sürüngen, hamsi, balık, cevap kas. 4. İnsan solunum sisteminin yapısını ve işleyişini inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Ergin bir bireyin akciğerindeki toplam gaz değişim alanı derisinin yüzey alanından daha büyüktür. Aynen öyle. Alveollerin çok geniş bir yüzey alanı var. O yüzden doğru. Solunum gazlarının solunum yüzeyinden alışverişi difüzyon kuralına göre gerçekleşir. Evet, oksijen ve karbondioksit difüzyonla geçiyor. Egzersiz sırasında soluk verilirken dışarıya atılan havada sadece karbondioksit bulunur. No. Hem karbondioksit bulunur hem de su bulunur. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya geldik. İnsan alyuvarında gerçekleşen bazı tepkimeler bu şekildedir. Bu tepkimelerin gerçekleştiği, evet, doku kılcalı ve alveol kılcalına göre eşleştir diyor. Şimdi iki tane kılcal var. Biri doku kılcalı, biri alveol kılcalı. Alveol kılcalı akciğerde bulunuyor. Kan orada temizleniyor. Temizlenmek ne demek? Hemoglobin oksijeni alıyor, karbondioksiti bırakıyor, oradaki oksijeni alıyor. Peki doku kılcalı nerede oluyor? İlgili organda. Organda hemoglobin oraya temiz kan götürüyor. Oraya oksijeni bırakıyor, oradaki karbondioksiti alıyor. Gel bakalım şimdi.
Hemoglobin oksijeni nerede alır da birleşir? Bu akciğer kılcalında olan bir şey. Hemoglobin burada karbondioksiti bırakmış. Karbaminohemoglobin varmış ve karbondioksiti bırakmış. Nereye bırakır? Akciğere bırakır ki akciğerden atılsın gitsin. Bu da alveol kılcalında. Hemoglobin oksijeni bırakmış. Hemoglobin oksijeni nereye bırakır? Akciğerden alıyor zaten. Doku kılcalına bırakır. Hemoglobin karbondioksit nerede tutar? Neredeki karbondioksit tutsun? Doku kılcalında tutsun, akciğer kılcalında, alveol kılcalında atsın ki kan temizlensin. Bu da doku kılcalı. Doku kılcalı 3 ve 4 yani 1C ve D, A ve B cevap Edirne. 6. sorumuza geldik. Oksijen kısmi basıncının memeliler üzerindeki etkisini araştıran bir bilim insanı hazırladığı deney düzeneğinde kobayın bulunduğu ortamdaki oksijenin kısmi basıncını yavaş yavaş azaltmış ve kobayın bu ortamda bir süre kalmasını sağlamış. Kobayın vücudunda hangileri görülür diyor. Şimdi eğer memeli bir hayvanın vücudunda oksijenin kısmi basıncını yavaş yavaş azaltırsan alyuvar sayısı artar. Hemoglobin sayısının da artması lazım. Çünkü daha fazla oksijen yakalayabilmek için. Kan basıncının da artması lazım bu durumda. Soluk alıp verme hızının da artması lazım. Yani doğru cevaplar 1 ve 4 olmalı. Bursa. 7. Alveol boşluğuyla kılcallar arasında oksijen karbondioksit alışverişi hangi taşıma yöntemiyle gerçekleşir demiş. Tabii ki de difüzyonla oksijen ve karbondioksit her zaman difüzyonla taşınır. 8. Hangileri diyor doku kılcallarında gerçekleşir? Karbondioksit ve su birleşmiş, karbonik asit oluşturmuş, bu doku kılcalında gerçekleşiyor. Hemoglobin oksijeni bırakmış. Hemoglobin oksijeni nereye bırakır? Kanı temizlemek için doku kılcalına bırakır. Akciğerde olsaydı oksijeni alırdı, götürüp doku kılcalına bırakıyor, temiz olsun diye. Peki buradaki karbonik asit bikarbonat ve hidrojene nerede döner? Burada doku kılcalında döner. Peki eğer evet karbondioksit ve suya döndüğünü söylüyorsa bu alveol kılcallarında gerçekleşiyor. Çünkü o zaman oradaki karbondioksit hop vücuttan dışarı atılmış oluyor. Onun için yani cevabımız 1, 2 ve 3 olmalı. 9. İnsanda solunum gazlarının taşınması sırasında gerçekleşen tepkimeler sonucunda oluşan moleküller bunlarmış. Hangilerinde hem akciğerde hem de doku kılcalında rastlanır diyor. Vallahi hepsi. Çünkü gidiyor akciğerde oksijeni alıyor hemoglobin, götürüyor doku kılcalına bırakıyor. Doku kılcalındaki karbondioksiti alıyor bir şekilde parçalanarak falan götürüyor onu akciğerlere atılsın geri diye. Bu durumda cevabımız 1, 2 ve 3 olmalı.
10. sorumuza geldik. İnsanda soluk alıp verme mekanizmasında diyafram ve kaburgalar arası kasların kasılıp gevşemesi olayları gözlenir. Soluk alma olayını hangi durum sağlar? Soluk alırken diyafram kası düzleşir. Soluk verirken kubbeleşir. Kaburgalar arası kasların gevşemesi değil kasılması. Soluk alırken kasılır. Göğüs boşluğunun hacminin azalması. Nefes aldım. Göğüs boşluğumun hacmi arttı tabii ki de. Artması. Cevap. 11. sorumuza bakalım şimdi. Soluk verme sırasında alveol kılcallarında bu olayların gerçekleşme sırası hangisindeki gibidir diyor. Plazmada karbondioksit yoğunluğunun artması, kan asitliğinin azalması, karbonik asitin oluşması, alveolde karbondioksit yoğunluğunun artması. Soluk verme sırasında önce alveollarda karbonik asit oluşuyor. Şöyle H2CO3. Daha sonra karbonik asit, karbondioksit ve suya dönüşüyor. Sonra karbondioksit alveol hücresinden plazmaya geçiyor. Yani şurası 1. Alveoldaki karbondioksit yoğunluğu arttı. Sonra plazmadaki karbondioksit yoğunluğu artmış oluyor. Ve daha sonra kandan alveole geçen karbondioksit dışarıya atılıyor. Normalde burada karbondioksit fazlayken asitlik fazlaydı. Ama karbondioksit dışarı atıldıktan sonra kanın da asitliği azalmış oluyor. Yani cevabımız Bursa oluyor. Böylece pekiştirme 3 testinin sonuna geldik. Umarım keyifli geçmiştir.